Evet sevgili arkadaşlarım, Fizikokolik Fizik Çözer Metin Çözer'e hepiniz hoş geldiniz. YGS fizik denemelerimizden 11.sini çözmeye başlayalım sevgili arkadaşlar. Sürtünmenin önemsenmediği yatay düzlemdeki çemberin üzerindeki X, Y, Z noktalarında eksi Q yüklü cisimler ve merkezinde artı Q yüklü cisim şekildeki gibi sabitlenmiştir. Arkadaşlar görüldüğü gibi buraya sabitlenmiş. Eksi Q yüklü cisimler eşit hızlarla ok yönünde K noktasına kadar hareket ettirildiğinde sevgili arkadaşlar görülüyor. Şuradaki eksi yükler K noktasına kadar hareket ettirildiğinde cisme etkiyen bileşke kuvvet için ne diyebiliriz? Şimdi sevgili arkadaşlarım eksi artıyı ne yapacak? Çekecek diyoruz sevgili dostlar. Bu eksiyle bu eksi de neticede kendine doğru çekecek. F kuvveti F kuvveti. O halde ilk durumda bileşkemiz F olur diyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi şunlar arkadaşlar şu noktalara geldikçe görüldüğü gibi bu şekilde bir çekim meydana geliyor. Uygulanan kuvvetin büyüklüğü arkadaşlar uzaklık değişmediği için aynı kalacak. Yani burada da F, burada da F, burada da F. Sevgili arkadaşlar bu ikisi K'ya doğru geldikçe iki kuvvet arasındaki açı giderek küçülecek. Açı küçüldükçe bileşke giderek büyüyecek. İlk durumda şu iki kuvvetin sevgili arkadaşlar bu iki kuvvetin bileşkesi 0 iken yukarı doğru F, aşağı doğru F. Arkadaşlar bileşke 0 iken giderek aradaki açı küçülüyor ve arkadaşlar K noktasında 2F oluyor. 0'dan 2F'e gelirken arkadaşlar 120'den küçük iken buradaki F'lerin bileşkesi F'ten daha küçük. 120 olduğunda tam F olacak. İşte arkadaşlar 120 olduğunda sola doğru F, sağa doğru F, bileşke 0. Yani önce azalıyor, sonra arkadaşlar buradan gelen ve buradan gelen iki kuvvet arasındaki açı bu sefer 120'den giderek daha da küçülmeye başlıyor. Sıfıra doğru geldiğinde 2F oldu. Son durumda ise sağa doğru 2F, sola doğru F kalmış oldu. Yani arkadaşlar bileşke bu sefer sağa doğru F oldu.
İlk durumda bileşkemiz sola doğru F'ken bunlar hareket ettiğinde aradaki açı 120 olduğunda 0 oldu, azaldı. Sonra aradaki açı küçüldükçe bu iki kuvvetin bileşkesi F'ten 2F'e doğru geldi ve bu sefer sağa doğru F oldu, arttı. O halde sevgili dostlar ne diyoruz? Önce azalır, önce azalır, sonra artar diyoruz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlar, asal eksenleri çakışık çukur aynalardan bir ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre sevgili arkadaşlar noktalar arası uzaklıklar eşit veriliyor. Görüldüğü gibi. Şimdi arkadaşlar birinci aynaya gelen ışın buraya x dersek x kadar uzaktan geldi 2x'ten veya 1'e 2. Sevgili arkadaşlar eğer 1'e 2 oranı varsa bu ne olmak zorundadır? 1,5'a 3F olmak zorundadır sevgili arkadaşlarım. Çukur aynaya gelen bir ışın şu şekilde yansıdığında x'e x ise sevgili dostlar 3f eşittir 2x. Yani 1,5 3. O halde 3f eşittir 2x, f eşittir 2x bölü 3 diyoruz sevgili arkadaşlarım. O halde sevgili arkadaşlar bunun odak uzaklığı 2 bölü 3 birim. Buraya bakıyoruz. Merkezden gelen kendi üzerinden geri dönmek zorundadır. O halde sevgili arkadaşlar yansıyan ışın kendi üzerinden geri döndüğüne göre diyoruz ki merkezden gelmiştir. Merkez ne demek? 2F demek. O halde arkadaşlar şurası 2F2 ise F2 1 birimdir diyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakalım. L aynasının sevgili arkadaşlar L noktası ikinci aynanın merkezidir. Birinci ayna, ikinci ayna. Evet arkadaşlar, bu nokta 2F olduğu için yansıyan ışın kendi üzerinden geri döndüğü için merkezdir, doğru. K noktası birinci aynanın odağı değildir. Çünkü burada aynanın odak uzaklığı 2 bölü 3 birim. Yani 0,66 buralarda bir yer. Burası da arkadaşlar merkez. Burası ise 3F'tir. 1,5 F'ten gelen 3F'ten gider ilkesi. O halde 2 yanlış bir doğru. Birinci aynanın odak uzaklığı ikinci aynanın odak uzaklığından küçüktür. Evet, 2 bölü 3 birden daha küçüktür sevgili dostlar.
Düzlem aynalardan oluşan şekildeki sisteme gönderilen L ışını kaç yansıma sonucu ortamı terk eder diyoruz. Kaç yansıma? Sevgili dostlar, görüldüğü gibi şu açı 90 90, o halde arkadaşlar 30 olacaktır. Burada arkadaşlar normalle yapılan açı 60, ayna ile yapılan açı 30. Yine aynı şekilde arkadaşlar 30 ve burası da 60 olacaktır. Şimdi sevgili dostlar burada normali çizelim. Görüldüğü gibi arkadaşlar 30 30, geriye şuraya ne kaldı? 120 kaldı. 90 bura. O halde şu açı 30 derece. Burada arkadaşlar normalle yapılan açı 30 sa tekrar 30 derecelik açıyla buraya arkadaşlar yansıyacaktır. O halde şuraya ne kaldı? 60 derece. Şurası da 60 derece olacaktır sevgili arkadaşlarım. İşte 30, 60 sa bu nedir arkadaşlar? 90. Aynaya görüldüğü gibi 90 derece. Yani aynaya dik geldi. Tabii ki bunu hemen söyleyelim arkadaşlarım. Eğer ışın aynaya dik gelmişse burada gelme açısı tabii ki 90 değil. Çünkü normalle aynı doğrultuda geldi ve yansıdı. Gelme ve yansıma açısı 0 derecedir sevgili dostlar. Tabi bize burada sorulan kaç kez yansıyor? Bakıyoruz 1, 2, 3, 4 ve 5 diyoruz sevgili arkadaşlarım. Bakın bir daha sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve yansıdı sevgili arkadaşlar. Cevabımız 5 oldu. Evet sevgili arkadaşlarım, iç içe geçirilmiş KVL iletken nötr yalıtkan çubuk ile birleştirilmiştir. Yani arkadaşlar yalıtkandan elektrik yükü geçmez. K küresi üzerindeki delikten bırakılan eksi Q yükü L küresinin dış yüzüne değdikten sonra K'nın iç yüzeyine düşüyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Değiyor ve buradan düşüyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, eğer sadece şöyle bir silindir ya da küremiz olsaydı, buna içten yüklü bir cisim arkadaşlar dokundursaydık, bu cisim bütün yükünü kaybedecek. İç tarafta ve içten dokundurulan cisim de nötr olacaktı. Ve bütün yükler, örneğin eğer cisim eksi yüklü ise bütün yükler eksi yükler arkadaşlar kürenin dışında toplanacaktı. Şimdi arkadaşlar bu buraya değdiğinde bir miktar yük paylaşılacak. Yani L eksi ile yüklenmiş olacak sevgili arkadaşlar. Buradan tabi yükün tamamını kaybetmeyecek. Bir miktar kendi üzerinde de yük kalacak arkadaşlar. Dokundu ve buraya düştü. Buradaki eksi yükler kürenin dışına gidecek. Arkadaşlar şu eksi yüklü Q küresine buraya değdikten sonra içeriye değiyor. Her değdiğinde arkadaşlar ne yapacaktır? Yük alışverişi. Dıştan değmişse yükünün bir kısmını veriyor. Kendisinde hala bir yük var. İçten dokundurulduğunda bütün yükünü verdi. Eğer içeride bu olmasa, şurada dediğim gibi arkadaşlar, içeride L küresi olmasa arkadaşlar bütün yük K'nın dışında olacak. Fakat içeride eksi yüklü bir L küresi var. Bu da bir miktar eksileri dışa doğru itecek. Yani K'nın içindeki eksilerin bir kısmı arkadaşlar elektronlar dışa doğru itildiği için içerisi artı ile yüklenmiş olacak. Yani arkadaşlar son durumda şu eksi yüklü cisim artı ile yüklenmiş olacak ve bunun içi de artı ile yüklenmiş olacak. O halde son durumda L küresinin dış yüzeyi. L'nin dış yüzeyi tabii ki eksi. K küresinin iç yüzeyi artı ve cismin yükü, yani şu cisim. Bu cismin yükü de arkadaşlar artı olacak çünkü bu bölgede duruyor. Bundan da bir miktar eksi dışa doğru itmiş olacak. Zaten şu iç tarafın yükü neyse içe dokunanın da yükü o olmak zorundadır diyoruz sevgili dostlar. Özdeş mıknatıslar birbirine iplerle bağlanarak şekildeki sürtünmesiz yatay zeminde, şekil 2 ve 3'te ise düşey düzlemde arkadaşlar dengelenmiştir. O halde T1, T2 ve T3 arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Sevgili arkadaşlar, mıknatıslar özdeş birbirini F kuvvetiyle itecek. F kuvveti ve F kuvveti. Burada da sevgili arkadaşlar itecek. F kuvveti, F kuvveti. Burada ise çekecek F kuvveti ve yine F kuvveti diyoruz sevgili arkadaşlar. O halde Bu ipteki gerilme arkadaşlar dengeleyebilmesi için sağa doğru F, sola doğru F. O halde bu ipteki gerilme arkadaşlar nedir? F'tir. Şimdi buraya bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Aşağı doğru F var. Bir de aşağı doğru G var. O halde T2 eşittir sevgili arkadaşlar G artı F diyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Aşağı doğru G var. Aşağı doğru F var. O halde T3 eşittir G artı F. T1 ne oldu arkadaşlar? T1 eşittir F'ti. T2'ye ne dedik? G artı F. O halde arkadaşlarım şu T1, T1 küçüktür, T2 eşittir, T3 olacaktır diyoruz sevgili dostlar. Aşağıdakilerden hangisi maddelerin ayırt edici özelliklerinden değildir? Öz kütle kesinlikle ayırt edici bir özelliktir. Arkadaşlar erime sıcaklığı veya donma sıcaklığı kesinlikle ayırt edici bir özelliktir. Öz ısı ayırt edici bir özelliktir. Kaynama sıcaklığı ayırt edici bir özelliktir. Direnç ise arkadaşlar R eşittir Rho L bölü S. Öz direnç işte arkadaşlar ayırt edici bir özelliktir. Öz direnç. Oysa ki sevgili arkadaşlar öz dirençleri birbirinden farklı olan yüzlerce maddenin boyunu ve kesit alanını uygun alarak dirençlerini aynı yapabiliriz. Yani direnç arkadaşlar ayırt edici bir özellik değildir diyoruz. Bir kaptaki sıvıya sıvı yüzeyinden serbest bırakılan K, L ve N cisimleri şekildeki gibi dengede kalıyor. Cisimlere etkiyen kaldırma kuvvetleri eşit olduğuna göre sevgili dostlar, bunların ağırlıkları arasındaki ilişki nedir diyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi diyoruz ki sevgili arkadaşlar kaldırma kuvvetleri eşitmiş F, F ve F. Aşağı doğru arkadaşlar GK, GL ve GN. Görüldüğü gibi yüzen ve askıda kalan cisimlere etki eden kaldırma kuvveti ağırlıklarına eşit diyoruz. Niye? Çünkü sevgili arkadaşlar F'i dengeleyen GK, F'i dengeleyen GL. Fakat arkadaşlar burada F kuvveti neyi kaldıramamış? Zaten yüzeyin bir tepkisi var. N. O halde arkadaşlar GN yani G cisminin ağırlığı F'ten büyüktür. O halde sevgili dostlar GN büyüktür, GK eşittir GL diyoruz. Demek ki genel ilkemiz yüzen ve askıda kalan cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri neye eşitmiş? Bu cisimlere etki eden kaldırma kuvvetine eşit. Kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit diyoruz. Ağırlığı önemsiz eşit hacim bölmeli şekildeki boş kap sabit debili bir musluk ile 4T sürede dolduruluyor sevgili dostlar. Kap doluncaya kadar kabın yerde temas yüzeyine yaptığı basıncın zamana bağlı grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi biz onu çizelim sevgili arkadaşlar. Buradaki bölmeyi arkadaşlar T sürede doldurursa her bölmeyi T sürede doldurduğunu düşünelim. Burada arkadaşlar T sürede H kadar yükselirken burada H kadar yükselmesi için geçen süre 2T. Tekrar burada H kadar yükselmesi için geçen süre T. O halde arkadaşlar görüldüğü gibi burada T sürede H kadar yükseliyor. Burada ise 2T sürede H kadar yükseliyor. Tekrar arkadaşlar 3. aralıkta yine T sürede H kadar yükseliyor. O halde sevgili dostlar bura T, 2T ekle 3T, T ekle 4T. O halde buradaki basınç P ise arkadaşlar HDG. Burada P daha ekle 2P, P daha ekle 3P olmalıdır. İşte basıncın zamana bağlı grafiği bu şekilde olacaktır sevgili arkadaşlarım. Yalnız kendi aralarında ısı alışverişi yapabilen X ve Y katılarının arkadaşlar buraya dikkat edelim, bunlar birer katıymış. X sıcaklar arasında Tx büyük Ty ilişkisi vardır. Cisimler bir araya getirilip yeterli süre bekletildiğinde denge sıcaklığı T0 oluyor ve T0 T'ye eşitmiş. Sevgili arkadaşlar bunlar katı olmasına rağmen X, Y kimin sıcaklığı daha büyük? X'in. O halde X'ten Y'ye ısı akışı olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Fakat denge sıcaklığı arkadaşlar ne olmuş?
Y'ye eşit olmuş. O halde Y'nin sıcaklığı artmamış. Y ısı almasına rağmen sevgili dostlar sıcaklığı değişmiyorsa hal değiştiriyordur demek. O halde bir katı ısı alırken hal değiştiriyorsa sevgili arkadaşlar katıdan sıvıya doğru geçiyor demektir. O halde ortamdaki Y'nin bir kısmı sıvıya dönüştü demektir. Sıvıya dönüştü sevgili arkadaşlarım. Ortamda Y katısı azalmış oldu. Y erime sıcaklığında bir katıdır diyoruz zaten deminden beri. X maddesi eriyemez. Çünkü sevgili arkadaşlar ısı veriyor. Erirken ısı almalı. O halde arkadaşlar X başlangıçta katıymış ve katı olmaya devam etmektedir sevgili arkadaşlarım. Cevabımız 1 ve 2 olmaktadır. Esnemeyen iplerle birbirine bağlanmış cisimler şekildeki gibi dengededir. Cisimlerin sıcaklıkları eşit miktar arttırıldığında X, Y, Z değerleri nasıl değişir? Sevgili arkadaşlarım, görüldüğü gibi şu metal cisimler sevgili arkadaşlar sıcaklık arttığında boyları uzayacaktır. Bunun da arkadaşlar ip bu noktaya geldi. Zaten aşağı indi. Bir miktar da daha aşağı inecek uzamadan dolayı. Bir de arkadaşlar şu ip şu noktaya gelmiş oldu. Bu cismin uzamasından dolayı. O halde sevgili arkadaşlar X ne yaptı? Arttı. Y ne yaptı? Arttı. Çünkü arkadaşlar bunun ipin şu noktası geldi. Alttaki cisim de uzayacağı için eğer uzamasaydı Y değişmemiş olacaktı. Sadece bu aşağı inmiş olacaktı. Fakat her ikisi de uzadığı için sevgili dostlar X ve Y artar. Zaten Z'nin de azaldığı görülmektedir. O halde artar artar azalır. Bursa doğru cevabımız oldu arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, fiziğin doğasıyla ilgili bir soru. Bilimsel çalışma sürecinde yapılan kontrollü deneylerle ilgili sevgili arkadaşlar. Adı üzerinde kontrollü deney. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu değişkenlerden veya deneyi yaptığımız elemanlardan birini değiştiriyoruz. Diğerlerini sabit tutuyoruz ki bunun etkisini araştıralım. İncelenen değişkenin dışındaki değişkenler sabit tutulur. Doğru. Elde edilen sonuçlar hipotezin doğrudan kanunlaşmasına neden olamaz sevgili arkadaşlar. Doğrudan değil, hiçbir şekilde olamaz.
Ancak arkadaşlar hipotezler yapılan deneylerle doğrulandıkça ne olur? Teoriye dönüşür. Ulaşılan sonuçlar hipotezin değişmesine yol açabilir sevgili dostlar. Eğer yapılan kontrollü deneyler hipotezi desteklemiyorsa ne yapmamız gerekiyor? Hipotezi değiştirmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. O halde cevabımız 1 ve 3 diyoruz. Özdeş dirençlerle kurulan devrede R1 direncinin uçları arasındaki potansiyel V ise sevgili dostlar V2 acaba kaç V'dir diye soruluyor. Sevgili arkadaşlarım, şu ana koldan gelen akım şurada ikiye ayrılacak. 2R'ye R olduğuna göre akım 2i'ye I olarak ayrılacaktır. O halde sevgili arkadaşlarım V1 eşittir V, o da eşittir I çarpı R. V2 eşittir ana kol akımı 2'yi buraya gitti I. O halde ana kol akımı 3I. Zaten arkadaşlar I buradan geldi. 2'yi de buradan. Evet, tekrar ana kol akımımız 3I olmalıdır. Zaten arkadaşlar şu ana kol dediğimiz şu arkadaşlar, burada akım aynı olacak her noktada. Yani 3I olmak zorunda. O halde V2 eşittir 3I çarpı R, o da eşittir 3V oldu sevgili dostlar. Şekildeki F kuvvetinin 1 ve 2 eksenleri üzerindeki bileşenlerinin büyüklüğü F1 ve F2'dir sevgili dostlar. F kuvvetinin büyüklüğü F olduğuna göre F, F1, F2 arasındaki ilişki nedir diye sorulmaktadır. Şimdi sevgili dostlarım ne yapıyoruz burada? Eksenlere paralel çiziyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar bize iki kuvvet verilse F1 ve F2 ve denilse ki bunların bileşkesi nedir? Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Birinciden ikinciye paralel çiziyoruz. İkinciden birinciye çiziyoruz. Ve başlangıç noktasından geçen kuvvet bileşke diyoruz. İşte arkadaşlar burada bunun tersini yapıyoruz. Yani arkadaşlar bu kuvvetin bitiş noktasından eksenlere paralel görüldüğü gibi arkadaşlar bu 2'ye 1 gittiği için buradan da 2'ye 1 gidiyoruz ve bu noktayı yakalıyoruz. Görüldüğü gibi bir ekseni köşegen üzerinde olduğu için ona paralel gidiyorum köşegen üzerinden ve burayı yakalıyorum. İşte arkadaşlar şu F1'dir, bu F2'dir.
O halde arkadaşlar F2 görüldüğü gibi kök 5 birim. Arkadaşlar F1'e baktığımızda 2 kök 2 ya da kök 8 birim. Hepsini köklü yazalım ki kıyaslayalım. O halde arkadaşlar 3'ün karesi artı 1'in karesi F'te kök 10 birim. O halde F büyüktür, F1 büyüktür, F2 diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu tür sorularda ne yapıyormuşuz? Unutmayalım. Eksenlere paralel çiziyoruz. Sevgili arkadaşlar, eğer eksenler birbirine dik olursa ancak eksenlere dik gel diyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar bakın burada iki eksen arasındaki açı 90 derece. Dolayısıyla y eksenine paralel geldiğimde x'e dik gelmiş oluyorum. X'e paralel geldiğimde y'ye dik gelmiş oluyorum. Yani amacımız burada x'e veya y'ye dik gelmek değil sevgili arkadaşlar. Amacımız burada eksenlere paralel gelmektir diyoruz. Örneğin sevgili arkadaşlar şöyle bir soru sormuş olalım sevgili dostlar. İşte şöyle bir vektörümüz olsun. Şu açı 90 derece olsun. Şurası da sevgili arkadaşlar 40 derece olsun. F olsun. Efendime söyleyeyim 1 ve 2 eksenleri olsun. F kuvveti 1 ve 2 eksenleri üzerindeki bileşenleri. Bakın F kuvvetinin bitiş noktasından 2'ye paralel çiz. Sonra arkadaşlar 1'e paralel çiz. O halde arkadaşlar bu açı 40 ise burası da görüldüğü gibi 40. Buraya ne kaldı kardeşim? 50. O halde arkadaşlar şurası nedir? F2'dir. Burası nedir? F1'dir. Zaten arkadaşlar karşılıklı kenarlar paralel kenarda nedir? Eşittir. Yani şu da F1'dir. O halde 90'ın karşısındaki kenar F1 en büyük. Sonra 50'nin karşısındaki F ve sonra 40'ın karşısındaki F2. Sevgili arkadaşlar bu da ekstradan size bir örneğimiz olsun. Çok önemli bir soru tarzı. Ve sevgili arkadaşlarım geldik son sorumuza. Kütle merkezi O noktası olan düzgün ve türdeş KL çubuğu şekildeki bir yatay dengededir. Bu durumda iplerdeki gerilme kuvvetleri T1 ve T2 oluyor. Çubuk üzerindeki bilye ok yönünde hareket ederken sevgili dostlar acaba T1 ve T2 nasıl değişir diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar burada iplerin yeri sabit olduğuna göre bu iplerden birinin örneğin L noktasına göre tork aldığımızda arkadaşlar çubuğun ağırlığına G, Cismin ağırlığına P diyelim. Görüldüğü gibi bu X uzaklığı küçülecek. X uzaklığı küçüldüğü için arkadaşlar bunun torku da giderek azalacak. P çarpı X, G çarpı Y diyelim. Artı G çarpı Y eşittir. T1 çarpı bu uzaklığa da D diyelim sevgili dostlar. T1 çarpı D. Görüldüğü gibi G ile Y sabit. Zaten G ağırlığı çubuğun ağırlığı, Y de ipi olan uzaklığı sabit. Sabit olanları şöyle sevgili arkadaşlar yuvarlak içerisine alalım. Alalım. X giderek azaldığı için Px de ne yapmak zorunda arkadaşlar? Azalmak zorunda. O halde sol taraf azaldığı için sağ tarafında azalması gerek. D aynı kaldığına göre T1 azalmak zorunda. Sevgili arkadaşlar şimdi toplam Fy eşittir sıfırdan düşünelim. Yukarı doğru T1 eşittir aşağı doğru G artı P artı T2. Sevgili arkadaşlarım G ile P zaten sabit. Bunları hiç görmenize bile gerek yok. T1 azaldığına göre sağ tarafta azalacak. Yani T1 ve T2 azalır diyoruz sevgili arkadaşlar. Azalır diyoruz. Ne diyoruz? Hoşça kalın. Fizikokolikte kalın. Sevgili arkadaşlar videolarımızı takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı ve çevremize duyurmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.